Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu bir router arkadaşlar. Ağ genişletici, sinyal yükseltici. Bir router, daha doğrusu sinyal yükseltme değil de ağ genişleten bir router. Bu router arkadaşlar aslında çok kaba saba bir router ama bizler bunu kaba saba olmasına rağmen kullanmış olduğum yöntemi sizlere göstereceğim. Yani normalde hem adaptörü olsun hem kendisi olsun hafif olması, kaba olduğu halde hafif olması, konumlandırması biraz zor. Ben genelde bunu prizde kullanıyorum. Nasıl kullandığımı sizlere göstermek istiyorum. Daha sonra da bunu daha sonraki videoda tabii ki sizinle paylaşacağım. Daha pratik bir hale getirilmiş halini sizlere göstereceğim. Şu an pratik olmasına rağmen şu anki kaba saba görünümünden özellikle adaptörü olsun, kablosu olsun, kendisi olsun. Ben bu görünümünden fazla haz etmediğim için daha pratik hale getireceğim. Ve ilerleyen zamanlarda bunu sizinle paylaşacağım. Ama şu an için nasıl pratik halde kullandığımı, adaptörü nasıl pratik hale getirdiğimi bir fikir, bir öngörü olarak sizlere göstermek istiyorum. Daha sonraki videoyu mutlaka bekleyin. Arkadaşlar 4 antenli bir router. Sinyal gücü öncelikle bu router, yani Xiaomi'nin router'ı 4C modeli bu arada 2.4 GHz. Nasıl mı diye soracak olanlar vardır mutlaka aranızda. Arkadaşlar günde bir defa açıp kapatmazsanız bu router kafayı yiyor. Aynı zamanda ona bağlı olan cihazlar da kafayı yiyor. Bağlantı hatası yaşattırıyor. Bunu başta belirteyim. Ondan sonra arkadaşlar sinyal gücü çok yüksek mi? Hayır. Normal. Yani bir odadan bir odaya rahatlıkla sinyalinizi aktarabiliyor. Ama çok fazla performans güç beklemeyin dostlarım. Şöyle router'umuzun modelini paylaşayım sizleri dostlarımla. Mi Router 4C diye geçiyor arkadaşlar. Şuradan detayları göstereyim sizlere. Her zamanki gibi Made in China, Çin'de üretilmiş Çin malı bir ürün arkadaşlar. Bu şekil 2.4 GHz Xiaomi'nin router arkadaşlar. 12 volt. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Enerji voltajını da göstereyim sizlere dostlarıma. Enerji etiketinde vardı diye biliyorum ama etikette yazılmamış galiba. Ben mi gözden kaçırıyorum acaba bu arada? Evet arkadaşlar pardon, 5 volt 1 amperle çalışan bir router.
Bu router'ımızın aynı zamanda soketi arkadaşlar. Şuradan göstereceksem şurada soketi var. DC 12 volt girişimiz. Açma kapama tuşu yok arkadaşlar. Reset olayı var. Reset olayını da sizlere göstereceksem. Reset olayımız burada arkadaşlar. Aynı zamanda 2 adet LAN çıkışımız, aynı zamanda kablolu bağlantımız da var arkadaşlar. Router'ımızın özellikleri, modeli, markası budur. Ve kabalığı arkadaşlar, bu arada bir türlü zoom'u ayarlayamadım. Kabalığı şöyle avucumun içine sığmayacak bir kabalığı var. Şöyle bir zoom'dan çıkalım dostlarım. Gerçekten kaba. Antenlerine gelecek olursak dostlarım, neredeyse 15 santim uzunluğunda, işe yaramaz arkadaşlar. Antenleri normal içinde şu devrelerde kullanılan şemalar olur ya arkadaşlar. O şemanın üstüne bakır plaka çizilmiş. O bakır plakalar şu antenlerin içerisinde. O bakır plakaya plaka dediğim normal elektronik devrelerde kullanılan devre kartı ama üstüne yani anten şekli kablo ile bakır plaka ile çizilmiş. Bunların içerisinde 4 adet ondan var. Yani gerçekten bu antenlerin sinyal verdiğinden emin değilim. İçindeki cihaz, daha önceki videoda paylaşmıştım. Şu kadar alanı kapsayan bir parça var arkadaşlar. Eleman var. O eleman üzerinden yayın verildiğini düşünüyorum. Yani bu antenler hiçbir anlam ve manası yok bana göre. Sadece kabalık arkadaşlar. Kabalık ve şekil olarak belki bazıları beğeniyordur ama bana göre görüntü kirliliği. Yani sinyal gücünü arttırmayan, sinyal kapasitesini arttırmayan bir ürün bana göre. Ha, kullanıyor muyum? Evet, kullanılır ama profesyonel değil arkadaşlar. Yani profesyonel ürün olsa örnek olarak bunu kullanmam. Daha önce ihtiyacım olduğu halde elimde daha profesyonel ürünler olduğu için bunu kullanmıyordum. Ama şu an hani <laughs> işimiz düştüğü için kullanıyoruz. Ve işimiz düştüğü için arkadaşlar şöyle pratik bir hale getirdik. Dediğim gibi arkadaşlar 12 volt, pardon 5 volt 1 amper adaptör girişimizi de şöyle göstereyim sizlere değerli dostlarım. Şöyle bir soketi var. Bu soketi günde mutlaka ya fişten elektrik bağlantısını keseceğim ya da bu soketi bir gün günde bir defa mutlaka çıkarıp takacağım. Çünkü dediğim gibi gerçekten router'ın kafası karışıyor. Herhalde belleği yetmiyor. Belleği yetmediği için ürünler bağlantı olayında problem yaşıyor. Arkadaşlar şimdi router'ımızın normalde 2,5 metreye yakın bir kablo bağlantısı var arkadaşlar. 5 volt 1 amper adaptörümüzün. Bu arada soket, bildiğimiz soketli arkadaşlar. USB falan değil. Başka bir özelliği yok. Sadece kablosuz ağınızı genişletebiliyorsunuz. 2.4 GHz olarak. O da çok fazla profesyonel, normal ihtiyaçlarınızı karşılar. Arkadaşlar açtığımız zaman şöyle açıyoruz. Enerji veriyoruz. Umarım şuradaki turuncuya yakın yeşil ışığı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle odaklasak acaba daha mı iyi görülür? Şu an ağa bağlanacak arkadaşlar. Enerji verdik. Akıllı prizimizde şöyle gösterelim dostlarım. Şu an hala sarıya yakın bir renkte. Ağa bağlanmasını bekliyorum. Işık burada arkadaşlar. Bu ışık reset yaptığınız zaman renk değiştirir arkadaşlar. Ağa bağlıyken renk değiştirir arkadaşlar. Ekstra dediğim gibi enerjiyi kesmeden veya fişi çıkartmadan gördüğünüz gibi arkadaşlar ışığımız maviye döndü. Şu an ağa bağlandı. Şöyle zoom yapabilir miyiz acaba? Görüyorsunuz arkadaşlar mavi ışığımız. Şu an burada flash'ın altına kadar belli oluyor bilmiyorum. Şu an ağa bağlı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu bu halde nasıl kullanabiliyorum onu sizlere göstereceğim. Amacım buydu. Çünkü uzun zamandır bunu kullanıyorum. Aslında yaparken acelem vardı. Yani ilk yapılışta size gösterecektim. Ama dediğim gibi acelem olduğu için maalesef kısmet olmadı. Yine de ben faydalandığım için sizleri dostlarım da faydalanırsınız diye. Yani illa bu olmak zorunda değil. Buna benzer bir router'ınız vardır. Ve kablo kirliliğinden gerek ona yer ayarlamak olsun. Bundan kurtulmanız için arkadaşlar nasıl bir yönteme başvurdum? Tabii bu yöntemi daha da geliştireceğim. Yani tamamını kutunun içine yerleştireceğim. İlerleyen zamanlarda onun sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar şöyle çekiyorum router'ımı. Arkadaşlar adaptörü görüyorsunuz. Ne kadar kaba bir adaptör. 5 volt 1 amperlik bir adaptör. Bu adaptör aslında buraya yapışık değil arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kendim yapıştırdım. Silikonla yapıştırdım. Ürün çok fazla ağır olmadığı için normal prize tak çalıştır. Hatta şöyle tekrar göstereyim dostlarım. Prizimiz bu arada çocuk kilitli olduğu için zor gidiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani duvarda rahatlıkla durabiliyor. Çünkü antenleri çok hafif. İçinde dediğim gibi sadece devre kartı var. İncecik bir devre kartı yerleştirilmiş. Güya anten süsü verilmiş.
Aslında bu antenler istenirse bence bana göre en azından antenler sökülüp o devre kartları şu boş alana da yerleştirebilir arkadaşlar. İçi çok boş. Daha önceki videomu izleyebilirsiniz. Şuraya kadar dolu. Geriye kalan hepsi boş içi. Gerçekten açarsanız görürsünüz eğer işinizin ehliyseniz. İlerleyen zamanda onu da paylaşacağım. Arkadaşlar bu şekilde silikonladık. Adaptörümüzün fazla kablosunu doladık ve buradan enerjiyi verip çıkartıyorum. İster fişten çıkarayım, ister şuradan çıkarıp takayım. Tabi bu da zahmet veriyor. Şimdi ben bunu ilerleyen zamanlarda arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsanız daha sonraki videoyu bekleyin. İlerleyen zamanlarda şu görmüş olduğunuz arkadaşlar kablodan, adaptörden tamamıyla kurtulacağım. Hatta şu antenlere de bile gerek olmadığını düşünüyorum. Bakacağız, test edeceğiz. Belki antenlerden de kurtulurum. Tamamını şöyle şu kutunun içine hapsedip kullanmaya çalışacağım ve siz değerli dostlarımla da paylaşacağım. Eğer bu video işinize yaradıysa arkadaşlar beğenip paylaşın, yorumlayın ki bu videonun devamı gelsin arkadaşlar. Bu videoların devamı gerçekten sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Yani burada bir emek var. Bu videonun hazırlaması gerçekten bir emek, bir zaman kaybı. Bu zamanın karşılığı sizin bir 10 saniyeniz, beğenmeniz, paylaşmanız, yorumlamanız, fikir ve görüşünüz varsa yazmanız, fikir ve görüşünüz yoksa dahi bir kalp, bir nokta, bir teşekkür yazarsanız bunlar bizim için çok değerli. Sosyal ağlarınız varsa, WhatsApp gibi gruplarınız varsa veya sosyal ağlarınız varsa orada paylaşmanız eşinize, dostunuza gerçekten bizim için çok kıymetli, çok değerli. Çünkü bu videolar sizlerin sayesinde varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan, videolarımdan desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bu videonun devamı gelecek dostlarım. Bu şu an görmüş olduğunuz daha pratik haline getireceğim. Ne kablo ne adaptör olmayacak. Hatta antenler performansı çok etkilemiyorsa antenleri bile şuraya yerleştirmeyi düşünüyorum. Antensiz bir kutu haline getirmeyi düşünüyorum. Çünkü genelde modemlerin üstündeki sinyal dalgası, yani ben yanılıyorsam düzeltin beni. Bu videoyu mutlaka izleyen profesyonel arkadaşlarımız olacaktır. Bu konuda daha tecrübeli, daha bilgili, daha deneyimli dostlarımızın olduğundan hiçbir zaman şüphem olmamıştır. Çünkü ne diyoruz? Akıl akıldan üstündür. Bilgi paylaşıldıkça kıymetli ve değerlidir. Benim nacizane fikrim, görüşüm dostlarım aslında anten olayı fasafiso, yani gösteriş. Tabii çok profesyonel cihazlar için demiyorum. Normal böyle basit ürünler için söylüyorum. Bunlar gösterişten ibaret. Aslında devrenin üstüne konulan kristal veya verici sinyal dalgası bu yayını güçlendiriyor. Aslında bu görmüş olduğunuz 4 adet anten, çünkü daha önceki videolarımı izlemişseniz veyahut da kısmet olursa bu video, ilerideki videoda da yine paylaşacağım. Şu çubukların içerisinde gerçekten anten görevi görmeyecek, sadece devre kartı üzerinde bakır şeritleri var arkadaşlar. Yani o bakır şeritleri ne kadar yayın dağıtabilir? Yani profesyonel bir anten içerisinde yok. Hatta şöyle inceliğinden de fark edebiliyorsunuz. Sadece içinde bir şema devresi üzerine çizilmiş bir bakır yani. Tel koysanız daha sağlıklı olur. Ondan dolayı arkadaşlar aslında bu antenlerin yani albenisi olsun diye tüketiciyi tüketime zorlamak için bu anteni, yani bu ürün için söylüyorum. Başka ürünler için bir şey diyemem. Çünkü ben kullandığım, test ettiğim, içini açıp baktığım ürünler için ben konuşabilirim ama içini görmediğim bir ürün için söyleyemem. Bu ürün bana göre albenisi olsun diye bu antenler süs olarak konulmuş. Sadece tüketiciyi evet gerçekten sinyal güçlü bir sinyal veriyor izlenimi yaratmak için. Oysa ki arkadaşlar aslında içindeki devre elemanı normal prize taktığımız routerlardan hiçbir farkı yok bana göre. Sadece bu antenler biraz görüntü kabalığı, biraz anten kabalığıyla yani daha yüksek fiyata sattırmaya çalışan bir üründür. Basit bir ürün. Ve bu antenler dediğim gibi adaptör olsun, antenler olsun. Eğer bakacağım duruma belki antenleri yerleştirmesem daha en azından adaptörsüz tek kutu halinde şöyle kabalık bile ortada olmayacak. Şu görmüş olduğunuz direkt prize tak çıkar. Üstüne bir tuş da montaj etmeyi düşünüyorum. Çünkü ikide bir şu soketi sökmek yerine tuşla aç kapağı yapmayı düşünüyorum. Onu da ilerleyen zamanlarda sizinle paylaşacağım. Dostlarım bu videonun sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşüp buluşmak dileğiyle. Lütfen abone olup bildiri butonunuzu açmayı, fikir ve görüşlerinizi yazmayı, sosyal alanınızda eşinize dostunuza paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın kıymetli dostlarım.